Met harflerinden olan elife başlamadan önce met harfinin ne olduğunu ya da met sözcüğünün ne olduğunu öğrenmeye çalışalım. Met sözcüğü uzatmak, artırmak demektir. Kendinden önceki harfin uzatılarak okunmasını sağlayan harflere met harfleri, diğer bir deyişle uzatma harfleri denir. Bu harflerin harekesi bulunmamaktadır. Met harfleri 3 tanedir. Elif, Vav ve Y harfi. Şimdi elif konusuna başlayalım. Elif, kendisinden önceki üstünlü harfin uzatılarak okunmasını sağlar. Elif'in uzatılabilmesi için kendisinden önceki harfinin harekesinin üstün olması gerekiyor. Bakın Y harfinin harekesi üstün ve elif gelmiş harekesi olarak. O yüzden burada elif uzatma durumundadır. Yine eliften önce mim harfinin harekesi üstün ve elif de harekesi geldiği için yine mim harfini uzatmıyor. İnce harfleri E, A arası bir sesle, kalın harfleri A sesiyle elif harfi uzatıyor. Şimdi örnekleri okuyalım. Ya, ma, la, iza, keza, mate, kâne, kâle, câe, khâfe, kitabun, gafiletun, mübarekun, istikbalin, ibadeten, tebareke, şefaatun, aleyna, kamilen, kıyamin, enzelnâkum, ketebnâha, gışâvetun, fezâdehum, ticaretuna. Şimdi Nasr suresinin içindeki o mavi olan yerleri okuyalım. Met harfleri turuncu olarak renklendirilmiş. Onları okurken dikkat edin. İzâ câe efvâca. Durursak efvaca oluyor. Durmasak efvacen olacaktı. Kâne tevvâba. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.